Değerli misafirlerimiz, çözüm ortaklarımız, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Bu akşam burada Gersan ailesi olarak, değerli iş ortaklarımız olarak bir araya gelmekten büyük mutluluk duyuyorum. Bu organizasyon bizim için sadece bir etkinlik değil, aynı zamanda ortak bir geleceğin inşası adına güçlü bir başlangıçtır. Türkiye'nin sanayi ve endüstri alanında son yıllarda sergilediği gelişimi hepimiz gururlandıracak bir seviyeye ulaşmıştır. Bu süreçte teknolojik ilerlemeler, inovasyon ve sürdürülebilirlik geleceğimizi şekillendiren en önemli unsurlar olmuştur. Gersan olarak bu değişimin bir parçası, aynı zamanda öncüsü olmak bizim için büyük bir sorumluluk ve onurdur. Gersan olarak vizyonumuz yalnızca bugünün değil, yarının ihtiyaçlarına da cevap veren yenilikçi çözümler sunmaktır. Elektrik sistemleri ve enerji yönetimleri alanındaki deneyimimizle Türkiye'yi global alanda daha güçlü bir konuma taşımayı hedefliyoruz. Bu süreçte teknolojiye yaptığımız yatırımlar ve Ar-Ge çalışmalarımız sadece firmamız değil, sektörün genel gelişimine katkıda bulunmayı amaçlamaktadır. Teknolojik gelişmelerin iş dünyasının getirdiği canlılığı en iyi şekilde kullanarak ortaklarımızla birlikte büyümeyi sürdüreceğiz. Sanayinin temelinde yatan işbirliği ruhu ve hedeflere ulaşmamızın en büyük anahtarıdır. Birlikte daha güçlü ve daha üretken bir geleceğe adım atabiliriz. Biz bu yolda yanımızda olan siz değerli çözüm ortaklarımızla ve çalışma arkadaşlarımıza teşekkür ederim. Hep birlikte Türkiye'yi sadece bölgesel bir güç değil, küresel bir oyuncu haline getirme yolunda ilerleyeceğiz. Sizlerle bu vizyonu paylaşmak ve birlikte başarmak bizim en büyük motivasyon kaynağımız. Hepinize güzel bir akşam diliyorum. Geleceğin daha parlak olacağına olan inancımla saygılarımı sunuyorum.